Bu şey yapabilir miyim?
Anadolu basını şu anda resmen sıkıntıların arasında boğulmak üzere. Yani hastalık deyimiyle konuşursak şu anda Anadolu basını yoğun bakımda, çok yakın bir süreçte bir iyileştirme olmazsa hükümetimiz tarafından bitkisel hayata, ondan sonra da zaten sonu belli. Maalesef pandemi süreci girdikten sonra da bundan etkilenen en büyük etkilenen sektör maalesef basın oldu. Ham madde girdilerimiz. Maalesef şu anda tamamını, bizim girdilerimizin tamamı ithal. Dolayısıyla da döviz kuruna bağlı olan şeyler. Mart ayında 90 lira artı KDV'ye aldığımız kağıt 2 gün önce geldi bana 310 lira artı KDV. Yani 366 liraya mal oluyor. Bir top kağıt. Gümüşhane'de yayın yapan gazetelerimizden bir tanesi 10 sayfa. 8 sayfa gazetenin maliyeti şu anda günlük 1,5 liraya geçti. Bizim satışımız 1 lira. Bazı illerimiz bize göre avantajlı diyebilirim. Çünkü Anadolu basının ana geliri basın ilan kurumu aracılığıyla aldığımız kamu ihalelerinin ilanları. Ama bazı illerimiz, sanayi şehirlerimizde özel ilanlar, özel reklamlar bu açığını bir nebze olsun kapatıyordu. Şimdiye kadar kapatıyordu. Artık kapatamayacak düzeye geldi. Basın İlan Kurumu Genel Kurulu 36 kişiden oluşur. 12'si basın kanadı, 12'si bağımsız, 12 tanesi de hükümet kanadından olmak üzere 36 kişiden oluşur. Maalesef çok üzülerek söylüyorum. Yani 2021'in Ocak ayından beridir. Şu anda 2022'nin Şubat'ına geldik. 13-14 aydır hükümet kanadının 12 ismi atanamamış durumda. Bunun içerisinde bizi ilgilendiren en önemli konu ilan santim fiyatlarımız belirlenemedi. Her yıl Aralık ayında belirlenirdi, resmi gazetede yayınlanırdı. Takip eden ay yani Ocak 1'den itibaren zamlı tarifeye geçmiş olurduk. Şu anda Aralık'ı geçtik, Ocak'ta toplanmadı. Şu anda Şubat'tayız. Yani çok acil olarak onu bekliyoruz. İlanlar bitme noktasına geldi. Doğrudan temin adı altında ilanlar parçalanır oldu. İlanlar birleştirilmeye başlandı. Bunu bazen kurumlara kar gibi gösteriyorlar ama aslında Zarara uğratıyorlar. Şeffaflık ortadan kalkıyor, rekabet ortamı ortadan kalkıyor. Belki de vereceği 2-3 bin liralık bir ilan doğrudan teminle yapmasa, ilana çıksa belki de indirimden 50 bin lira, 60 bin lira kar edecekken ilana çıkmıyor, davetiye usulüyle doğrudan temin yapıyorlar. Dolayısıyla da ilanlarımız bitme noktasına geldi. İllerin kategoriye bölünmesi talebimiz var. Çünkü olmaz, adaletsizlik var. Yani 20 bin, 30 bin nüfusla 2 milyonluk bir şehri aynı kategoriye koyamazsınız. Şu andaki sistem bu. Aynı olacaksınız diyor ama mümkün değil. Şu anda en basit hesapla 6'ya çıkmadan bile rahatla şunu söyleyeyim. Son gelen asgari ücret zammından sonra bir personelin SSK'sı, stopajı ve maaşı 6 bin lira. 4 personel çalıştırma zorunluluğumuz var. Otomatikmen hiçbir şeye dokunmadan sadece 24 bin lira sizin bir personel gideriniz var. Bunları koyduğunuz zaman bir tane gazetenin bir aylık masrafı hiçbir şey kazanmasa bile 40 bin lira sabit gideri var. Bunun karşılığında biz ne alıyoruz? Basın İlan Kurumu resmidir bizim aldığımız paralar. Kayıtları zaten duruyordur. 11-12 bin lira.
O devam. Bu anahtarı ver bana. Duracağım mı peşin?